Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz BMW F36 4 serisi aracımız için bir yayın başlattık. Arabamız 2000 motor dizeldir. Ne işlemler yapmışız? Arka kısımda 435 M Performans Taiwan Goodgo difüzörümüz uygulanmış. M Karbon 90'lık egzoz uçlarımızı uygulamışız. Şöyle gösterelim. Şöyle yukarıdan gayet güzel oldu. Alt tarafta borularımızın tamamı krom 60'lık. Burada Varex'imizin ön kısımları 8 milim krom flanş, aralarda sak contalarımız. Burada tamamen el işçiliğiyle dirseklerimizi yapıyoruz. Direkt buradaki egzoz ucumuzun arkasına kelepçemiz. Burada birkaç punta atıyoruz ki hırsızlığa karşı önlem olması açısından. Maalesef ki çalıyorlar. Varex'in arka kısımları yine 8 milim krom flanş. Bağlantı ekipmanlarımıza kadar gördüğünüz gibi tertemiz, orijinal gibi. Civata veya inşaat demiri kullanmıyoruz. Devam ediyoruz. 60'lık borularımız ön kısma kadar geldik. Burada direkt downpipe'tan sonra bağlantımız var. Yine kelepçeli şekilde krom üründür. Downpipe'ımız yani arabamızdaki partikül filtre iptal edildiği zaman yerine koyulan boru. İndirelim. Ön tarafta araçta direkt kaplama işlemi yaptık. Şu görmüş olduğunuz kırmızı kısmın kaplama işlemlerini yaptık. İstenirse yine bu ön panjurda daha sonrasında çift tırnak olarak M4 modeli tarzında bir panjur uygulanabilir. Gayet güzel oldu. Arabamızın sahibi şu yakışıklı beyefendi. Yaklaşık 4 sene önce bir E90'ını yapmıştık Fatih kardeşimizin. Birazdan asbel edeceğiz abi seninle. Afyon'dan misafirimiz. Haricen arkaya F36 Grand Coupe spoilerımızı uyguladık. Güzel bir çalışma oldu. Stage 1 yazılımımızı attık. Kumanda alabilir miyiz Berk Bey? Cumartesi hafta sonu artık gün bitti. 5 paydos, şu anda 5'i geçtik. Saat tam olarak kaç oldu bilmiyorum ama
5,5.
5.30'muş. Günü bitirdik. Projeler bitti. Çok şükür teslim ettik alnımızın akıyla. Arkadaşlar gimbal'la ayar yapıyorum. Ondan biraz böyle hareket edebiliyor. Maestro! Sessiz moddayız. Sesli mod dışarıdayız. Gel geri. Spoiler güzel oldu ama.
Güzel oldu ya. Adam be.
Arkaya koymasaydık bu kadar yakışıklı durmazdı bence.
Güzel yazmışız. Biraz dumanlı ama sesin güzelliği belli oluyor. Çok Stage 1 gibi yazmamışlar bence. Arkadaşlar adres Egzoz Sepeti.
Egzoz sepeti.
Şimdi birazdan Fatih kardeşimiz arabanın sahibiyle hasbihal ederiz. Gayet başarılı oldu. Evet, arabamızın sahibi Fatih Bey, böyle alabilir miyiz abi? Şöyle sol stopun kenarını alabilirsek abi seni. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağına sağlık. Şeref verdin.
Teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık.
Yaklaşık 4 sene önce yine bir E90'ınızı yapmıştık.
B90. Evet.
Afyon'dan gelmiştiniz.
Evet.
Memnun kalmış mıydınız abi arabadan?
Memnun kalmasam arabayı değiştirdikten sonra bir daha gelmezdim.
Gelmezdin. İçine sindi mi abi? İçine sinmeyen bir şey var mı?
Geçen geldiğimde krom boru yapmamıştık.
Evet.
Şimdi komple krom yaptık. Bir de bu şekilde deneyeceğim inşallah. Elinize emeğinize sağlık.
İşçilik, oturması, sesi vesairesi, esnaflığımız, içine sinmeyen bir şey var mı?
Süper olmuş ya. Süper olmuş. Yok, teşekkürler.
Abi Allah razı olsun. Ayağına sağlık.
Teşekkürler.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Teşekkürler.
Arkadaşlar güzel bir kardeşimizle, Fatih kardeşimizle güzel projenin sonuna geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.